Merhaba arkadaşlar, ben Alper ve bugün sizlerle birlikte Turbo Kart Race oynuyoruz ve yanımda Mehmet var. Sağına bak Mehmet.
Hoş bulduk aga.
Hoş geldin bu arada.
<laughs> Hoş bulduk.
Ee, çok güzel bir oyun, Hypixel'deyiz.
Aga ne diyorsun?
Gördüğünüz gibi. Evet ve başlayalım.
Evet.
İyi dondu.
Aga ne diyorsun? Alır mıyız böyle?
Aga bilmiyorum. Bir el oynayalım dedik.
Girdik yani. Uy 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 uy.
Bir el oynadık, ben dördüncü.
Arkadaşlar e, söyleyeyim. Kontrol etmesi falan çok zor.
İyi, oradan bir tane aldım.
Oh yeah.
Oba füze, ona da vur.
Ama nasıl ama.
Birinci. Aha Mehmet sen misin? Hayır, sen ikincisin. Artık ben ikinciyim.
Anne ben nereye girdim? Ben nereye girdim be?
Ee, bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı, yorum at, yorum yapmayı, paylaşmayı hiçbirini unutmayınız. Diyelim.
Aynen kaçıncısın aga? Aa ben beşinciyim.
Kanka ikinciyim. Ben ikinciyim.
Oy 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 oy. Turbo mu? Ne bu? Abi kontrol etmesi acayip zor. Acayip. Ben beşinciyim şu an.
Ee, evet. İkinci tura girdim. Ben ikinciyim aga, sen daha neredesin? Birinci olabilirim şu an. Ama olamam.
Kaçıncısın sen?
İki aga baksa ay göremezsin tabi.
Hadi be bir hızlanamadım. Şu birilerini uçurayım da. Aa, oo, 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 oo. Bak.
Ya bir tanesi bile mi değmedi. Aga ha
Aga. Kaçıncıyım sence?
kaç? Dördüncüsün bence.
<laughs> Sen de ikincisin bence. Abi kaçıncıyım sence?
Kanka üçüncüsün.
Oh yeah.
Aga aha, şimdi ikincisin. Ben bayağı bir oyalandım. Takıldım.
Hayır. Hayır. Aha birini daha uçurdum. Tamam. Tamam. Çok güzel. Heruki. Oğlum ya bu ne ya? Takılmasam geçeceğim hepinizi bak.
Lap üç. Adam konuşmadı hayret.
Hadi hadi bir silah, hadi bir silah.
Boom. İki kişiyi de aynı anda uçurdum.
Oğlum nereye?
Kanka oradan da yol var.
Aynı yere takıldık. İkimiz de aynı yere takıldık. <laughs> İkimiz de.
Aga.
<laughs> Hadi be. <clears throat> Sana çarptırmaya çalış.
İnşallah muza basarsın. Şu üç tane muzu ben atmıştım oraya.
Allahu Ekber. Aa bastım ama bir şey olmadı.
Ne yiyor? Şu kılıç ne işe yarıyor hala? Notched sword diyor ama.
Kaçıncısın aga?
Kanka iki yine.
Ha ben de üçüncüyüm ya.
Yani anlayabiliyor musun? Muzlar var. Muzların arasından sıyrılma. E, bitirdim.
Lan oğlum. Lan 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 lan. Drop yemeği.
Aga bitirdim. İkinci olarak kupa olacak bak.
Yemin et.
Birazdan bak.
Dördüncüyüm ya.
Görüyorum seni Mehmet. El salla. El salla izleyenlerimize. Evet, dördüncü olan Mehmet.
Ben dördüncü olamam ya. Ben birinci olmayı hak ediyorum.
Ben ikinciyim.
Ben
Şimdi bak kanka, elimde kupa gelecek birazdan. İyi izle.
kaçıncısın?
İki kanka.
Hani
Bekle birazdan. Maçın bitmesi bekleniyor. üç, iki, bir. Şimdi elime iyi bak. Kanka bak. Bak Mehmet.
o ne lan?
Kupa kanka.
Oh my shit.
<laughs>
Bekliyorum.
İşte bu.
Kaldır kupayı Alper.
Woohoo!
<laughs>
Evet, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.